Burası Adana-Mersin otoyolu. Yarın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Mersin'e geliyor. O sebeple otoyolun kenarlarında her 100 metre aralığında gördüğünüz gibi polisler nöbet tutuyor ne yazık ki. Bakın burada da var. Kendi halkından, kendi vatandaşından korkan, bu kadar arasına mesafe koymuş bir cumhurbaşkanı henüz görülmedi. Gerçekten inanılır gibi değil. Konvoyları gördük. Yüzlerce araçlık konvoylar gördük. Ama her 100 metre aralığında polis görebileceğimiz hiç aklıma gelmezdi. Yağmur altında memurlar bakın. Yolun kenarlarında, bakın burada da görüyorsunuz. Yağmur altında bekliyorlar. Anlaşılan korku dağları aşmış. Şu görüntüler gerçekten inanılır gibi değil. Bakın köprü üstleri polisler tarafından korunuyor. Jandarma var aynı zamanda. Polis ve jandarma ekipleri bir arada.
Görüntüleri gördünüz, izlediniz. Sebebi AKP Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yarın bir dizi program için Mersin'e gelmesinden dolayı Adana-Mersin otoyolunda her 100 metreye dizilmiş polisimiz ve askerimiz var. Soruyorum. Kendi vatandaşından, kendi halkından korkan bir cumhurbaşkanı başka ülkede var mı? Her 100 metreye dizilmiş askerimiz ve polisimizin yağmur altında oralarda hazır ol da durma emrini Sayın Vali mi verdi, Mersin İl Emniyet Müdürü mü verdi, yoksa Sayın Cumhurbaşkanı mı verdi? Bunun cevabını kamuoyuna bildirmenizi istiyorum. Ve şunu şuradan söylüyorum. Nedir bu halkla aranıza kurduğunuz duvar? Nedir bu korku? İnanın ilk seçimde o halkla aranıza koyduğunuz duvarı yıkacağız. Halkın iktidarını tekrardan Cumhuriyet Halk Partisi olarak hep birlikte getireceğiz.